<laughs>
Çaran, hello hello, merhaba arkadaşlar. Kuşların seslerini duydunuz mu? <laughs> Sanki bir insan yapıyor, o kadar yüksek. Ee, umarım iyisiniz arkadaşlar Mozambik'ten. Bakar mısınız? Ay. Size dinleteyim, sonra ben bir girişini yaparım. Bir daha yap Kuş Bey lütfen. Wow. Çok güzel. Ay, su toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Bugün evde hazırlık yapmak için. Dün aslında yağmur yağdı ama o kadar fazla yağmadığı için arkadaşlar e, şimdi biraz su toplamamız gerekiyor. Fifi burada. Merhaba Fifi.
Merhaba.
Luizinha merhaba. <laughs> Luizinha bizimle de geliyor arkadaşlar. Onun dışında köydeki çocuklar ve bu benim kuzenim Poizeru. Merhaba primo.
Merhaba.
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 <laughs> Ve az kaldı. Birazdan ee, ulaşacağız. Burayı zaten biliyorsunuz. Şimdi su buradan toplanıyor. Gördüğünüz gibi. Ve bu bidonlar çok kıymetli oluyor bizim için. E, su toplayabilmemiz için. Şöyle. Burayı biliyorsunuz.
Tá.
Arkadaşlar şimdi burada diğer teyze orada gitti. Şimdi burada Luizinha
Ah.
su topluyor bidonlarda.
Yeah. Yeah. Doi.
<laughs> Arkadaşlar, eve yolculuk başlasın. Ay, kızlar ileride. Kızlar daha pratik olduğu için tabii ki her gün bu işi yaptıkları için daha hızlı gidebiliyorlar. Ay ay. Kolay değil ama. Burada yeşil fasulye. Ama bu ne diyorsunuz? Bu daha taze taze taze. O yüzden gerçekten tazeyken yemek bambaşka bir lezzet oluyor. Kabuktan çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi ve yemek hazırlayacağız ve tabii ki ben sizlere bütün süreci göstermek istiyorum.
Mesela
Wow, kanma başına kaju fıstığı kendi toplamış getirdi. <laughs> Ayşe sen nereye gidiyorsun?
Oynak.
Oynamak.
Oynamak. Oynamak.
Oynamaya mı gidiyorsun? Arkadaşının evine gidiyor arkadaşlar orada.
Bye bye.
<laughs> Bye. <laughs> O evde, o eve gidiyor arkadaşlar. O çocuklarla oynamaya. <laughs> Hazırlıkları başladı. Ee, bugün köy pastası yapmak istedik. O yüzden pasta yapalım. Acaba elektriksiz pasta nasıl yapacağız? Fırınsız. Nasıl olacak merak ediyorsanız sonuna kadar izleyin. Kızlar burada. Merhaba.
É vai pôr quantos ovos aqui?
Hmm, altı. Então, o que, que está aqui a preparar?
Aqui já estou a, a fritar o peixe.
O peixe. Mis gibi bir balık olacak. Burada şey var arkadaşlar. Fasulye. Burada koydum ve kaynamaya bıraktım. Você acha necessário colocar açúcar aqui mexer?
Yeah, podemos colocar um pouco.
Você acha que...
Agora vamos colocar o suco de laranja.
Uhum.
Uhum. Aí coisa de bolo.
Merhaba annem.
Aşağı. Ne yapıyorsun sen burada?
Biraz.
Wow, çiçekleri mi sulayacaksın bununla?
Eu fui pedir emprestado esse alguidar que usam como panela ou forno para fazer o bolo, porque é uma alguidar que já não usam para moer.
Hı hı. Eskiden misir için ez, misir ezmek için kullanıyorlardı. Ama zaman geçtikçe e, bozulunca diyebiliriz. Artık başka işlerle kullanılıyor. Yani pasta yapmak için.
Gel.
Komşulara bir merhaba demeye geldim arkadaşlar. Burada göstereyim. Bakar mısınız? Ne yapıyorlar? Etekan. Mobon. Ne ne etengelola. Burada kızlar ne yapıyor?
Wow. Nana nga ta ofisa sho. Shinga ta ofisa sho.
Şimdi
Ay tana.
arkadaşlar işte bu. Mozambik'te en çok tüketilen yemeği yapıyorlar arkadaşlar. Yani hazırlıklar yapıyorlar. İlk, bu ikinci aşaması. Birinci aşaması misiri ezme. Yani böyle bir alete dövüyorlar misiri ilk önce. Ondan sonra suda bekletiyorlar iki gün. Ondan sonra son aşaması bu. Eziyorlar. Ondan sonra pişecekler yani. Şimdi diğer komşunun evine gidiyorum. Orada bir selam verelim.
Bom. Bakar mısınız? Kabak yiyorlar. Luizinha burada ve Luizinha'nın annesi burada. Ve Luizinha'nın arkadaşı Luizinha'nın annesinin saçlarını yapıyor. Saçları kısa olduğu için, daha kısa olduğu için bir iple saçları bağlıyor arkadaşlar.
Mina ninafundira we.
Bakar mısınız? Böyle bir iple bağlıyor. Çünkü daha kısa. İnsanlar inanıyor ki böyle yaparsa saçlar hızlı bir şekilde e, büyüyecek. Ha, Luizinha'nın aynı tarzı. Luizinha'nın tarzını olacak. Arkadaşlar. Öyle. O que gostaria de dizer?
Nada.
Não gostaria de dizer nada.
Hum.
Ok.
Olá a todos.
Ok. <laughs> Wow. İşte bu kakana sebzesi arkadaşlar. Böyle bir sebze tüketiyoruz. Hindistan cevizi sütü ile ve yer fıstığı ile haşlayıp yiyoruz arkadaşlar. Klasik köy yemekleri ve Luizinha'nın arkadaşı yediği kabak. Bakar mısınız? Sarı sarı kabak. Böyle bu zamanlar çok kabak var. Benim rahmetli anneannem burada yaşıyordu ve e, teyzem az önce dedi ki orada beyaz koltukta oturan keşke annem burada olsaydı dedi. Hakikaten öyle. Keşke burada olsaydı. Bak torunları burada. Hepimiz buradayız. Yemek yapıyoruz. Gerçekten her gün bunu yapardık buraya geldiğimizde. Önceden, eskiden ve o burada olmasa da e, müsait olduğumuzda buraya gelip güzel vakit geçirmeyi isteriz yani. Düşünüyorum o belki mutlu olurdu yani böyle bir e, şey olacağını bilseydi ki ben bu dünyadan gittikten sonra torunlarım beni unutmaz. Buraya gelirken onu da sürekli düşünüyoruz. Öyle, o yüzden anneanneniz, büyükleriniz hala hayata gerçekten kıymet verin, ziyaret edin. Onlarla vakit geçirin. Hmm. Arkadaşlar bakar mısınız, teyzem hazırladığı balık çok güzel kokuyor. Okay. Tá com uma boa cara.
Yeah, parece. Promete.
Zaina, sorri um pouco.
Então, que tal? Pode dizer que já está.
Já está.
Uhum.
Tem que esse tipo de milho aqui, epa.
Hum.
Tá muito duro, pô.
É?
Muito até. Mas já, já terminei.
Uhum. Böyle.
Efendim Ayşe, sen de ister misin? Gel. Aa. Fifi de ister misin? Eh. Hmm. Bu su o kadar güzel değil. Bazı Hindistan cevizlerinin su, suyu o kadar tatlı olmuyor. O yüzden. <laughs> Öyle ama bazıları tatlı denk gelince suyu inanılmaz güzel oluyor. Şimdi yemek yapmak için az önce hazırladığım fasulye var ya, Hindistan cevizi sütü katmam lazım. Hindistan cevizi rendeliyorum. Rendeledikten sonra sütünü çıkaracağız ve borulce fasulyenin içinde koyacağız. Tadı efsane oluyor. İnanılmaz güzel. Son bir tane kaldı. Şimdilik durum bu. Bakar mısınız nasıl bol bol oldu? Şimdi son böyle el ile yapıyoruz. Nali ama mikserle daha kolay olmaz mı diye soranlar arkadaşlar oluyor bazen. Arkadaşlar burada <laughs> elektrik yok. Ve elektrik olan bölgeler bile böyle yapmayı tercih ediyor. Çünkü ister istemez insan alışıyor ya. O yüzden. Ama güç gerektirir. Çünkü bastırarak böyle.
Mama.
Bir işim tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar bugün Mozambik'te en çok tüketilen şimeyi yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Bakalım nasıl olacak. İlk önce olmazsa olmaz böyle bir tencere koyuyorum ve mutfağımıza girelim. Ateşimiz zaten ateşimiz zaten hazır. Bunu burada yerleştiriyorum ve suyu kaynamaya bırakıyorum.
De Mas achas que
De verdade.
Agora está a preparar a cebola para guisarmos o nosso feijão.
Foi.
Arkadaşlar bu aşamada ikinci aşama şima yemeği istediğimiz kıvamına ulaşana kadar böyle azar azar mısır ekleyerek karıştırıyoruz. Hani şu anda bulunduğu kıvamı hani çocuklar için sabah kahvaltısında bir şeyler yediriyoruz ya, işte o kıvam. Daha yumuşak bir kıvam. Ama biz biraz daha katı bir kıvamı istediğimiz için ekliyoruz. Burcu fasulye haşlamasını bekledik. Sadece su ve biraz tuz eklemiştik. Haşlandı.
Não filma muito bem, não.
Bu tarafta da bizim fasulyeye Hindistan cevizi sütü ekliyoruz. Rendelediğimiz Hindistan cevizi sütü çıkarıyoruz. Nasıl çıkardık? Biraz su ekleyerek sütü çıkarmasını sağladık arkadaşlar.
Pô, mais um pouco.
Çok fazla su eklememize gerek yok çünkü zaten fasulye pişti. Hindistan cevizi sadece ekstra bir tat verecek.
Chegou a hora de vermos o nosso bolo.
Evet, bakalım.
<laughs> Ai.
Hadi bismillah diyelim. Ben de biraz.
Já está, já está.
İşte wow. Kekimiz böyle oldu. Nasıl oldu sizce? Şimdi e, oradan çıkarıp tabağa koyacağız. Pasta yaptık, dokunma sıcak. Sonra bakacağız. İşte arkadaşlar şimdi yemeğimiz böyle oldu. Nasıl buldunuz? Bakar mısınız? Sofi gösterir misin? Böyle bu yemek aslında soranlar oluyor. Nalya, ekmek yerine mi kullanıyorsunuz? Heh, şöyle daha çok pilav yerine kullanıyoruz arkadaşlar. Hani burada pilav pişirmek yerine şima yemeği her gün pişiriyorlar. Özellikle köyde arkadaşlar ve yanına böyle e, balık olsun, barbunya fasulye olsun, her tür yemeği olur bu şima yemeğin yanında. Nasıl buldunuz? Denemek ister miydiniz? Yorumunuzu yazarsınız. Çok çok sevinirim. Şimdi burada şeyde koyacak. Burada koyacak. Ondan sonra güzelce soframızı kuruyacağız. Kuracağız. <laughs> Ve yemeğimiz hazır olacak.
Arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Bilmiyorum daha önce size gösterdim mi? Bu biz antena diyoruz. Ee, insanlar telefon görüşmesi falan yap, yap, yapabilsin diye. Ayrıca işte bu şeyler fibra optika dediğimiz bir şey var. İnternet için. Yani demek bu köyde artık internet var. Pastayı dil de dimlemek. <laughs> De dilimledim. <laughs> Doğru mu? Böyle kestim. Bakar mısınız nasıl oldu? Ve biz soframızı kuracağız arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada soframızı kuruyoruz. Balık yemeği var. Pastamız var. Diğer balık türü var. Kızartılmış balık ve burada bizim şima yemeğimiz. Ayrıca pilav var.
Feijão.
Oo, bir de fasulye nasıl oldu sizlere göstereyim. İşte tam böyle oldu.
Vamos escuro.
Misafirlerimizi de çağırdık arkadaşlar. Luizinha var burada.
Abi trava não chuchu.
Luizinha merhaba.
Merhaba.
Şimdi servis ediyorum.
Qual o meu?
Bu şima. Efendim Ayşe.
É o terceiro.
Fasulye servis edeceğim. Bakar mısınız?
Swi va na
Yemeğimiz hazır oldu.
Leswi vana leswi nga
Ha.
Servis ettim. Size göstermek istiyorum.
A kona ni ni mun'we hi swona.
Şima, fasulye ve kızartılmış balık var.
Yo a va ta ma va ta dla xikan'we.
Sizlere göstermek için.
Sentei, mãe.
Hmm.
Sentei. Sentei, mãe.
Uzun zamandır yediğim en lezzetli.
Olha só, que que eu me bolo.
En lezzetli yemeği arkadaşlar.
Dá, que